Değerli demokratik kitle örgütlerinin, sendikaların mensubu, yüzünü cumhuriyete, yüzünü aydınlığa, yüzünü çağdaş medeniyetler seviyesine ulaşma konusunda Mustafa Kemal Atatürk'ün bize yol göstericiliğinde ve Cumhuriyet'in temel değerlerini koruma noktasındaki kararlılığımızı dün olduğu gibi bugün de sürdürmeye devam ediyoruz. otuz Ağustos Büyük Taarruz, emperyalizmin, emperyalistlerin ülkemizi bölme, parçalama arzularının, yani servi hayata geçirmeye çalışan iradeye karşı Türk ulusunun, Türk milletinin Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları önderliğinde verdikleri mücadele sadece Türkiye'nin, Türk halkının emperyalistlere karşı bir başarı, zafer öyküsü değil, aynı zamanda dünyadaki mazlum ülkelere önderlik yapmış, mazlum ülkelere örnek oluşturmuş bir kararlılığın, bir mücadelenin göstergesidir. A K P iktidarı son on yıldır Cumhuriyete ve Cumhuriyet'in temel değerlerine karşı azgınca saldırıları, ulusumuzun milli ve manevi bayramlarını kutlamada uyduruk genelgelerle insanların, yurttaşlarımızın bayramları kutlamalarını, coşkuyla kutlamalarını Mustafa Kemal'e ve onun silah arkadaşlarına minnet duygularını ifade etmelerini engellemeye çalışan anlayışlarına karşı bizler aynı kararlılığımızla, Cumhuriyet'in değerlerine sahip çıkma kararlılığıyla bugünleri yine kutlamaya devam ediyoruz. Önemli olan söz konusu vatansa gerisi teferruattır. Bizi yıldırmaya çalışan, bizi korkutmaya çalışan anlayış hiçbir zaman başarılı olamayacaktır. Son damlamıza kadar, kanımızın son damlasına kadar, tek cumhuriyetçi ayakta kalana kadar Cumhuriyeti ve temel değerlerini savunmaya kararlılıkla devam edeceğiz. Mustafa Kemal'in en büyük özelliği elbette emperyalist işgale karşı Toplumun bütün kesimlerindeki yurttaşlarımızla birlikte savaşarak, kan dökerek, bedel ödeyerek bu ülkeyi yeniden çağdaş cumhuriyette buluşturmuş ise, aynı kararlılıkla da barışı savunan bir duruşun temsilcisidir. Yurtta sulh, cihanda sulh anlayışı Cumhuriyetin en vazgeçilmez ilkelerinden bir tanesidir. Bugün yine emperyalistler bölge ülkelerinde, coğrafyamızda saldırılarını azgınca devam ettiriyorlar. Onlar da inanıyorum ki Mustafa Kemal'in ve arkadaşlarının emperyalizme karşı başkaldırısında yaptıkları başarıyı, başarılı mücadeleyi demokratik koşulları hayata geçirmek suretiyle özgürlükleri, demokrasiyi, hürriyeti en üst noktaya taşıyarak emperyalist boyunduruğa izin vermeyeceklerdir. Bizler bugün burada otuz Ağustos'un bize kazandırdıklarını, otuz Ağustos'un bizim için Mustafa Kemal ve arkadaşlarına minnet duygularını ifade ettiğimiz aziz şehitlerimizi ruhu şad olsun. Gazilerimize onları şükranla, sevgiyle, saygıyla anıyoruz. Onların verdiği mücadele bundan sonra bizim Cumhuriyete ve Cumhuriyet'in temel değerlerine karşı savunmada en büyük önderimiz, en büyük ışığımız olacaktır. Hepimizin Zafer Bayramı kutlu olsun.